San Cristobal Las Casas'ın Nahuatl dili konuşulan mahallesinde bir adam ve karısı yaşıyordu. Kocası bilmese de kadın aslında bir cadıydı. Onun mahareti etini kemiğinden sıyırıp atabilmek ve bir iskelet olarak geceleri dolaşabilmekti. Bunun için sihirli kelimeleri söylemesi yetiyordu. Etleri iskeletinden ayrıldıktan sonra bir çift kanat kemikleri arasından çıkarak onun uçabilmesini sağlıyordu. Bu sayede gecenin geç saatlerine kadar dışarıda uçup insanları korkutuyordu. Bir gece kadının yatağından çıkarak dışarı gittiğini gören kocası onun ne yaptığını merak etti ve sonraki gün uyuyormuş numarası yaparak onu takip etmeye karar verdi. Ertesi gün gece yarısı kadın evden çıkar çıkmaz adam da peşinden düştü ve gölgelerin arasına saklanarak onu izlemeye başladı. Kadın boş bir araziye geldiğinde birden durdu ve sihirli sözcükleri söyledi. İşte o zaman tüm etleri vücudundan ayrılıp yere düştü. Omurgasından bir çift kanat çıkardıktan sonra uçup gitti. Adam çok korkmuştu. İskeletin uzaklaştığından emin olunca karısının etlerini bıraktığı yere gidip tüm vücut parçalarını palası ile doğradı. Sonra da üzerine bolca tuz döktü. Bunun işe yarayacağını umuyordu. İşi bitirdikten sonra bir köşeye saklanıp neler olacağını izlemek için beklemeye başladı. Çok geçmeden iskelet geri döndü. Yerde bıraktığı etleri yeniden üzerine alıp tam bir beden olabilmek için sihirli sözcükleri söyledi. Fakat ölmüş olan vücut parçaları yerine gelmedi. İskelet kadın umutsuzca ağlayıp çığlıklar atarak uçup gitti. O günden sonra iskelet kadın ne zaman gökte uçarken görülse bir kişinin ölüm haberi gelmeye başladı. O artık ölümün habercisiydi.